Afganistan'ın işgali. Talikan'a, Afganistan'a yazık oldu. Şüphesiz Allah Teala'nın orada altın ve gümüş olmayan hazineleri vardır. Hadiste Afganistan'ın Mehdi zamanında işgal edileceğine işaret olabilir. Gerçekten de Rusların Afganistan'ı işgali olan 1979 yılı Hicri 1400 yılına, diğer bir ifadeyle Hicri 14. yüzyılın başlangıcına denk gelmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde bildirdiği gibi Hz. Mehdi aleyhisselamın çıkış tarihi Hicri 1400 yılıdır. Ve yine hadislerde bildirilen Hz. Mehdi aleyhisselamın çıkış alametleri de Hicri 1400'lü yılların başlarına denk gelmektedir. Hicri 1400 yılında gerçekleşen Afganistan'ın işgali de Hz. Mehdi aleyhisselamın çıkış alametidir. Orada altın ve gümüş olmayan hazineleri vardır. Rivayetin bu bölümünde de Afganistan'ın maddi zenginliklerine dikkat çekilmektedir. Bugün Afganistan'da çeşitli sebeplerle işletilmeye açılmamış büyük petrol yatakları, demir havzaları ve kömür madenleri tespit edilmiştir. Tıpkı hadiste işaret edildiği gibi.